Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akıbeti lil muttaqin. Sallu ala Resulina Muhammed. Destur ya Hazreti Allah Celle Celaluhu. Şefaat ya Resulallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Müzekkin Nüfus adlı kitabın on birinci sayfasındayız. Mevla Teala Hazretlerine yolculuk etmeye samimi bir niyetle çıkmış kimseler bu yolda devam ettiği müddetçe bazı okullara uğrar. Bu okullar zahirdeki, görünürdeki gibi taş, taş üstüne bina edilmiş değildir. Bir okul ki ismi Abdülkadir Geylani Rahimehullah Hazretlerinin idaresinde. Bir okul ki Ahmed er-Rufai Rahimehullah Hazretlerinin, bir okul ki Pir Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin isminde, idaresinde. Manevi okullardan bugün Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin girişindeyiz. Bu Hazretin bizler kitapta bahsedildiği üzere hayatını kısaca bahsedeceğiz. Abdülkadir Geylani Rahimehullah Hazretleri Seyyid, bu manevi yolculuğa çıkmış olan kimselerce uğranan okullardan birinin sahibi.
Bir şekilde seyir eden dervişin, müminin, Allahu Teala Hazretlerine yolculuğa devam eden Müslümanın uğrayacağı duraklardan biri. Hayatı zühd ve takva ile doludur. Genç yaşta dini ilimlerle meşgul olmuş. Bu sahada kabiline ulaşmaz derecede döneminde ün sahibi olmuştur. Künyesinde Ebu Salih bahsedilir. Halbuki kitaplarda yazmasa da lakabı ehlince, o okulun talebelerince çoktur. Bazen öğrenciler öğretmenlere, hocalarına bazı isimler takarlar. Bu isimleri bilebilmek için o talebelerin arasında olmak gerek. Bizler de bunun Mevla Teala Hazretleri'nin yolunun yolcularından olma niyazıyla bu dersi şerifleri teberrüken, bereket bulma niyetiyle işliyoruz. Muhyiddin Abdülkadir bin Musa bin Abdullah bin Yahya Ez-Zahid bin Muhammed bin Davud bin Musa bin Abdullah bin Musa el-Cevun bin Abdullah el-Mahs bin Hasan el-Musenna bin Hasan bin Ali bin Ebu Talib. Bu okuduğumuz kimseler onun nesline işaret ediyor. Mevla Teala Hazretleri yolunda olunca kimsenin silsilesi, zahiri anne babasından gelen soyu dahi anılarak yüceltiliyor demek. Yeter ki Allahu Teala Hazretlerine kul olma niyetimiz olsun. Mevla Teala Hazretlerine kulluk bizlerin nefsinin istediği gibi mi olmalı? Allahu Teala Hazretlerinin istediği gibi mi?
Bir kimse kulluk etmeye gayret edince bu kulluğu daha evvelden bilen bir kimselerin varlığını bilebilir mi? Davana enelhamdülillahi Rabbil alemin ve bi hurmetil Muhammedin nur. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Eşrefoğlu Rumi Rahimehullah Hazaratını, Seyyid Pir Sultan Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin hazaratını, Abdülkadir Geylani Hazretleri Rahimahullah'ın ruhaniyetlerine de hediye olmak niyetiyle Server-i Alem sallallahu teala aleyhi ve sellemin niyazı ve sevenleriyle bu sohbetin birleşmesi, bereket bulması için hassaten derde deva, hastaya şifa, gönüllere ferah ve bi hurmetil Fatiha.